Ama yaratıcıya inanan bir kişi ilk önce şu sebepten dolayı kendi kilolara dikkat etmelisin. Çünkü yaratıcımız bize o kadar güzel bir vücudu armağan etti. O kadar güzel bir zenginlik, sağlık verdi ki biz bu güzel vücudumuzu korumalıyız, bu güzel sağlığımızı korumalıyız, bu sağlıklı bedende Rabbimizi yüceltmeliyiz. O yani ilk önce nedenimiz o olsun bence. Sonra tabii ki diğer hepsi o faktörler, söylediğim faktörler gelmeli. Hatta kutsal kitaptan size bir ayet okumak istiyorum. Kutsal kitap bize diyor ki ne yer ne içersiniz, ne yaparsınız? Her şeyi Tanrı'nın yüceliği için yapın. Yani sağlıklı bedenimizi sağlıklı tutmak bizim görevimizdir. Fazla kilo bizi sağlıklı yapmaz. Asla. Hiçbir zaman sağlıklı yapmaz. Onun için yani o fazla kilolardan bugün de bakacağız nasıl kurtulalım, konuşalım.
Ben tam bundan bahsetmek istedim. Çünkü geçen programlarda da konuştuk. Birçoğumuz, yani birçoğu zaten şöyle düşünüyor. İşte bizden genetik. Yani işte annem kiloludur, işte annem şeker hastasıdır, işte onun annesi de öyle, işte dedem öyle, işte babam öyle, kardeşim böyle, doğal olarak ben de böyleyim. Yani birçoğu kafasına olarak, psikolojik olarak zaten bunu kafalarına taktığın zaman kilo vermek mümkün değil.
Evet.
Yani bu 10 adımı takip etmek mümkün değil. Çünkü sen zaten psikolojik olarak sen onu algıladın, öyle gidiyorsun. Yok, benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Ben öyle işte genetik olduğu için ben ne kadar uğraşsam uğraşayım zaten kilo veremiyorum. Ve işte şekerime dikkat edemiyorum gibi. Ama bunlar yanlış çünkü istek olduktan sonra biraz böyle diğer programlarda da bahsettiğimiz gibi biraz böyle insan kendinle savaşsa biraz hayır bunu yemem, bu yasak, işte bu zararlı, bu şöyledir, bu yağlıdır. Bu... Yani bir...
İşte burada bize Rabbinin yardım lazım. Çünkü bizim irademiz çok zayıf, çok sallantılı böyle.
Tabii.
Sizin dediğiniz gibi fedakarlıkta bulunmak istemiyoruz. Bir şeyler, bazı şeylerden vazgeçmek istemiyoruz. Artık alıştık bir yaşam tarzımıza. Onu değiştirmek de istemiyoruz. Yani konforlu bir yerden çıkıp da sanki böyle bizim yani ilk bakışta konforsuz bir yere girmek istemiyoruz.
Evet.
Artık biz böyleyiz. Bazı kişiler öyle diyor ya da işte artık bu yaşıma kadar bu kiloyla yaşadım, bundan sonra niye savaşayım ki? Ama tabii ki bunlar hepsi yanlış düşünce. Ve ilk önce tabii ki yaratıcımızdan yardım istemek lazım. İrademizi güçlendirsin, bize bilgelik versin, nasıl yapalım.
Bize güç versin. İlk önce istek versin.
Evet, istek çok önemli.
İlk önce istek versin. Çünkü biz arzuladıktan sonra ve Rab bize yardım ettikten sonra yapamayacağımız hiçbir şey yok.